Hazır mısın Fiko? Hazır mısın? Hı. Tamam. Hangisini seçeceğim? Ne? Bunu mu? Bunu mu? Herkese yeniden merhaba. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Akşam rutinimi göstereceğim size. Ama bu sefer Fiko seçiyor ne kullanacağımı. Çünkü neden olmasın? O seçsin dedim bu sefer. Şaka bir yana onun bu kanalda benden daha çok sevildiğini düşünüyorum. O yüzden kararları ona bırakalım istedim. E, cildim bu arada çok iyi bu arada. E, eğer bir hafta önce çekseydim videoyu, cildine ne oldu falan diye kesin bir sürü yorum gelecekti ama şu anda çok daha iyi. Ee, en azından pürüzsüz. Sadece böyle ufak tefek kızarıklıklarım var. Bu zaten sinek ısırığıydı ve geçmedi. Ee, izi kaldı daha doğrusu. Ee, hatta işte kimi kandırıyorsun sinek ısırığı diye sivilce aslında falan. Yok, sivilce değildi arkadaşlar. Sivilcem çıktığında niye saklayayım? Zaten her halimi her şekilde görüyorsunuz. Yalan söyleyecek bir insan değilim yani. Neyse, kimseye de bir şey kanıtlamak zorunda değilim zaten ayrıca. Başlayalım o zaman. Yağlı temizleyici olarak Fikon'u seçti. Celenes'in misellar suyunu seçti. Ki e, ben normalde biliyorsunuz <laughs> yağlı bazlı temizleyici kullanan bir insanım. E, bu tarz misellar sularla hani cildimin üstünden geçmeyi sevmiyorum öncesinde. Sadece göz makyajımı genelde ayrıca çıkarıyorum. Ama bu sefer bütün yüzümü bununla çıkaracağım. Yüzümde bu arada e, güneş kremi var. E, bir de şunları çıkartayım. E, akne patchlerim var. Onları da çıkartayım. İki tane. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada şu pamukları da nereden aldığımı soruyorsunuz. Missha'nın Soft Multi. Hatta göstereyim, bunlar böyle kalın kalın pamuklar şeklinde geliyor ama beş parçaya ayırabiliyorsunuz. İnce ince ayırabildiğiniz için hani e, çok ekonomik olduğunu düşünüyorum. Bunları kullanmaya başladıktan sonra normal pamuklara dönemez oldum. Çünkü onlar çok fazla ürün emiyor. Öyle fark ettim. E, böyle daha ekonomik oluyor o açıdan. E, bir de bu misellar suyu beğendim aslında ama gözlerimi biraz yakıyor. O yüzden tekrar alır mıyım emin değilim. Başka bir şey denerim büyük ihtimalle bunu bitirdikten sonra. Gene mi? Bu mu? Tamam. Teşekkür ederim. Bir daha bir şey seçtiğin için. Devam edelim. Cilt temizleyici, su bazlı temizleyici olarak da Skin and Lab'ın bu Medicica Comfort Cleanser'ını seçti. Bu zaten çok sevdiğim bir temizleyici. Bayağı uzun zamandır da kullanıyorum. Yarısından fazlasını bitirmişim hatta. Ee, bunu şöyle kullanmayı seviyorum ben. Bu şekilde köpürterek kullanmayı seviyorum biliyorsunuz. Şu kadar sıktım. Gördüğünüz gibi. Bu yeterli oluyor. Bu şekilde aslında hani köpürtücüyle kullanırsanız temizleyicileriniz çok daha uzun süre dayanıyor. Uzun süre gidiyor yani temizleyici. Bunun içerisine birazcık su koydum. Çok az su koydum gördüğünüz gibi. Şimdi bunu köpürteceğim.
Yüzümü yıkayıp geliyorum hemen arkadaşlar. Bu arada e, neden havlu kullanıyorsun falan diye eleştirildim. E, bu kullandığım havlular bambudan yapılmış olduğu için çok çok yumuşaklar aslında. Hani siz istiyorsanız kağıt havluyla da temizleyebilirsiniz. Ben hani israf olmasın diye bambu havluyla temizliyorum. Yüz için kullandığım havlular ayrı zaten. Ve tabii ki sık sık değiştiriyorum havluları. Onu da söyleyeyim ama siz istiyorsanız kağıt havlu da kullanabilirsiniz. Yani doğrusu yanlışı yok arkadaşlar. Bunun çok fazla. Kullandığınız havlu yumuşaksa çok korkmanıza gerek yok. Şimdi gelelim bir sonraki ürünümüze. Üç tane tonik var Fikret. Hadi seç bir tane. Ne? Nip and Fab markasının Salicylic Fix Toner'ı. Bunu ben henüz yeni aldım. İki kere falan kullandım ama beğendim yani. Yüzümü böyle yakmadı. Çok böyle nazik bir salisilik asit toniği bu. Zaten elimdeki Cosrx B H A bitmişti. Onun yerine bunu almak istedim. yüz mililitre ürün bu arada. Oldukça da uygun bir fiyata aldım ben bunu. Ve e, içerik listesini de beğendim aslında. Şöyle içerisinde üçüncü sırada hamamelis yani cadı fındığı suyu var. dördüncü sırada da salisilik asit bulunuyor. Oldukça yüksek oranda bulunuyor diye düşünüyorum. Yani en azından yüzde birden yüksek olduğundan eminim. Ne kadar olduğu yazılmamış. Haftada zaten o şekilde yazmışlar. Haftada üç dört kez kullanabilirsiniz yazmışlar. Dolayısıyla hani yüksek oranda salisilik asit var. Uygun fiyatlı salisilik asit ürünü arayışındaysanız, gözenek problemleri, sivilce problemleri yaşıyorsanız kesinlikle bakabileceğiniz bir ürün bu. İçerisinde alkol de var. Fakat sekizinci sırada. O yüzden çok kurutucu etkisi olacağını da düşünmüyorum. Yağlı ciltliler sevecektir yani. Korkmanıza gerek yok diye düşünüyorum bu üründen. Kesinlikle cildimi yakmadığı için hani hassas ciltli biri olarak ben de bunu söyleyebiliyorum. Kullandığım için de yine şu ince pamuklardan birinin üstüne döküyorum. E, şu aralar zaten evin içindeyiz. Dışarı çıkmıyoruz. E, o yüzden hani çok fazla güneşe de maruz kalmadığımız için korkmanıza gerek yok açıkçası. Birazcık parfümlü bir ürün. Ama beni rahatsız etmedi açıkçası. Böyle değişik bir kokusu var. Çok böyle hani parfüm parfüm değil de bitki kokuyor gibi daha çok. Ee, o yüzden ben rahatsız olmadım. Bir iki kişi yorum yaptı işte ben rahatsız oldum kokusundan diye ama bilmiyorum, ben çok rahat, beni çok rahatsız etmedi açıkçası. Bir de bilmiyorum sizde de aynı şey oldu mu ama karantinaya girdiğimizden beri benim cildim biraz kafayı yedi. Neden bilmiyorum. Yani kullandığım şeyler de çok fazla değişmedi aslında. Hani böyle e, yeni aldığım şeyleri de yavaş yavaş kullanmaya başladım. Ama yine de böyle bir kafayı yedi. Herhalde çok fazla yüzüme dokunuyorum evdeyken, işte sürekli elim yüzüme gidiyor. O yüzden buralarımda böyle ufak ufak sivilceler çıktı. Bu zaten sinek ısırığı. Bu da bugün çıktı arkadaşlar ya. Ama onun dışında cildim gerçekten geçen haftaya göre çok toparlandı diyebilirim. Bu arada neler yapıyorsunuz aşağıya yazarsanız sevinirim. Ben İlk iki haftaya pek zorlanmadım ama on beşinci günden sonra biraz zorlanmaya <laughs> başladım. Ee, kendimi böyle meşgul tutma konusunda en azından bilmiyorum. Birazcık zorlanmaya <laughs> başladım yani. Bir de şu anda zaten karantinada otuz üçüncü günüm. Ara ara böyle gerçekten modum çok fena düşüyor. Ama bir yandan da işte şükredeceğimiz çok şey var falan filan diye bunları kendime hatırlatıp en azından anın tadını yaşamaya çalışıyorum diyelim. Bir de gerçekten hani dışarı çıkmak zorunda kalanlar, çalışmak zorunda olanlar da var. Bir de kendi ailemden de biliyorum yani doktorlar, hemşireler de var bizim ailemizde ve onların hani ne kadar zorlandıklarını da görebiliyorum. Gerçekten onlara ne kadar teşekkür etsek az, bütün doktorlara, hemşirelere, sağlık çalışanlarına buradan e, ben de söylemiş olayım yani hakkınızı asla ödeyemeyiz. Özellikle bu dönemden sonra daha iyi anladık bunu sanırım hepimiz. İşte dediğim gibi ben böyle kendimi meşgul tutmaya çalışıyorum. Zaten bir önceki koyduğum vlogda da çok güzel yorumlar aldım bu arada sizden de, işte ben de başlıyorum spora falan. Tamam işte amacıma ulaşmışım yani gerçekten. Evet, çok güzel yorumlar yazdınız. Çok teşekkür ederim bu arada. Bir sonraki ürüne devam edelim.
Tamam, bir tane de Essence seç hadi. Şöyle koyayım da kolların ulaşması kolay olsun.
Missha'nın Tonight Brilliance Boosting Essence'ını kullanacağım. Bu böyle e, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama böyle sedefli bir su var içinde gibi. E, bunun daha çok böyle hani fermente içeriklerden çok işte niacinamide, pirinç özü gibi böyle aydınlatıcı içerikler var. Bir de seramitler de bulunuyor. Ben bunda seramitler olduğunu unutmuşum. O yüzden seramitler videosunda bahsetmeyi de unutmuşum. Kusura bakmayın ama bu seride de seramitler var arkadaşlar. Eğer cildiniz aşırı hassas değilse, çünkü parfümlü ürünler, az da olsa parfüm var. O yüzden çok hassas ciltlere öneremem ama onun dışındaki cilt tiplerinin beğenebileceğini düşünüyorum. Niacinamide e, ürünü arayışındaysanız bunu da beğenirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Güzel böyle cildi aydınlatıcı, hafif bir aydınlatıcı etkisi var. Nemlendirmesi de fena değil. Açık. E, yine de bir Time Revolution Essence kadar beğendim mi? Şu aşamada söylemek çok zor. Henüz daha yarısına kadar bile gelmedim. Ama fena değil. Onunla yarışır diyebilirim açık. Bunun içerisinde seramit de olması hoşuma gitti açıkçası. Ve serum kısmına gelelim.
Seçmen için. Tamam mı? Bunu mu seçtin? Bunu mu seçtin?
Missha'nın Time Revolution Artemisia ampulünü seçti. Bu arada hani Fiko'nun da nasıl seçtiğini göreceksiniz. Ya böyle koklayarak ya da işte patisini atarak seçtiği ürünleri.
Biz çekerken çok eğlendik videoyu. Berkant'la beraber çektik. Çok komikti gerçekten. Artemisia pelinotu içerikleriyle alakalı bir video hazırlayacağım. Sizden de talep geldi o konuda. Şu anda Türkiye'de sadece üç dört farklı markada var pelinotu içeriği diye biliyorum ama birazcık daha araştıracağım, bakınacağım iyice içerik listelerine. Benim en sevdiğim, geçen senenin en sevdiğim serumlarından biri olan, hatırlarsanız Isntree'nin Mugwort ampulüydü. Ee, o bu arada stoklara girmiş Kore'den Kozmetik'te diye hatırlıyorum. En son baktığımda stoklarda vardı. Umarım tekrar bitmediyse. Ona da bakabilirsiniz. Bu da güzel bir ürün. İkisinden de oldukça memnun kaldım ben. Zaten belli oluyor sanırım. <laughs> Sonlarına gelmişim gene. Serum da emilirken ben bir yandan neler yaptığımdan da bahsedeyim. İşte zaten gördünüz, e, boyamaya başladım. İşte Bali Beautiful'a başladım. E, şu anda regl döneminden geçtiğim için ara verdim ama reglim biter bitmez tekrar başlayacağım. İşte ağrılardan dolayı çok fazla yapmak istemiyorum açıkçası. Bir de zaten hani her gün yapmamak lazım. <laughs> Ben hani videoya içerik olsun diye her gün yaptım ama normalde haftada üç dört kere yapmanız yeterli spor zaten. Daha fazla yaparsanız kaslarınızı yorarsınız çünkü. Başka neler yaptım? Aslına bakarsanız kendime böyle bir liste çıkardım. Karantinadayken yapılacaklar listesi. Ee, işte izlemek istediğim filmlerin, okumak istediğim kitapların listesini yazdım. Bir kısmını okudum, bir kısmını izledim zaten şimdiden. Bu arada hani bazı günler gerçekten içimden hiçbir şey yap- yapmak gelmiyor. Yani o kadar gelmiyor ki. Çok geç kalkıyorum bazen yataktan. Bilmiyorum sizde de oluyor mu? Gerçekten aşırı geç kalkıyorum. Söylemeye utanıyorum yani. Hani on ikiden önce bazen yataktan çıkmıyorum. Çok çok geç yani. Bazı günler hakikaten bir bakıyorum saat akşam altı olmuş ve ben hiçbir şey yapmamışım bile. Ya öyle günler de geçiriyorum. Çok kötü. Kendimi hiç böyle şey hissetmiyorum. İşe yararmış bir şey yapmış gibi hissetmiyorum. O zaman kendime çok yükleniyorum yani. O da çok kötü bir şey. Onu da yapmamak gerekiyor. Yani bazı günler öyle geçecek yani. Onu kabullenmemiz gerekiyor baştan diye düşünüyorum. Bilmiyorum, benzer şeyler yaşayanlar vardır mutlaka aranızda. Günlük tutmaya başladım bu arada. O da bana iyi geldi. Hani iki üç günde bir yazmaya çalışıyorum. Gerçekten hani kendinize çok fazla yüklenmeyin bence bu dönemde. Çünkü çok böyle olağan dışı bir dönemden geçiyoruz yani. Ve e, evet evdeyiz, boş vaktimiz çok ama bu şey demek değil hani her anımızı böyle dolu dolu geçirmemiz gerekiyor demek de değil. Onu da söylemek istiyorum. Kendinize çok fazla yüklenmeyin. Kendinizi kötü hissetmeyin yani. Listeme bakıyorum bu arada. Hani denenecek tarif listesi çıkar. Bir sürü farklı tarifleri, madem işte bu dönemde evdeyiz, mutfağa daha fazla girip yeni, yeni tarifler falan denemek istiyorum açıkçası. Bir de işte hani bir sonraki çekeceğim videoların da e, içeriklerini araştırıyorum. İşte şu anda pelinotu, bir de peptidlere bakıyorum. Bu içerik hakkında video hazırlayacağım işte, onların makalelerini falan okuyorum. Öyle yani, şu aralar böyle geçiyor. Bir de şey yapmak istiyorum, hani karantina bitmeden onu da böyle yapsam çok iyi olur. Bilmiyorum ne kadar becerebilirim ama e, elimde iPad Pro var. Onunla çizim yapmayı da e, bu süreçte çok iyi bir şekilde öğrenip Ee, böyle güzel çizimler yapmak istiyorum. Hatta belki güzel bir şey çıkartırsam ortaya Instagram'dan da paylaşırım diye düşündüm. Hani böyle baştan sona nasıl çizdiğimi gösteririm diye düşündüm. Bilmiyorum ne dersiniz. Yazarsanız aşağıya sevinirim. Böyle şeyler görmek ister misiniz benden bilmiyorum ama hem böyle hani çok garip bir dönem ya. Hem böyle dolu dolu geçirmeye çalışıyorum. Bir yandan da böyle hani çok boş geçirdiğim vakitler oluyor. Neyse. Bir sonraki ürünlere gelelim. Hem yüz kremiyle yüz yağını göstereceğim size. Celenes'in Cloudberry serisinden Soothing Facial Cream ile Youth to the People markasının Superberry Hydrate and Glow Oil. Ben bu ikisini karıştırıp kullanacağım. Celenes'in bu kreminden bir pompa sıkacağım, sadece bir pompa. Yüz yağından da iki damla damlatıyorum. iki veya üç damla. Size yani çok kuru ciltliyseniz üç dört damla falan da olabilir. Bana iki damla yeter. Bu ikisini karıştırıyorum. İki ürünü de sevdim bu arada. Zaten ikisi de benim e, favorilerime girdi. <laughs> İkisini de çok severek kullanıyorum. Celenes'in en beğendiğim ürünleri zaten bu seriden e, bir bu kremi, bir de el kremi var üreli. Onun ikisini çok severek kullanıyorum açıkçası. En çok o ikisini sevdim. Hani böyle tekrar tekrar alacağım ürünler bu ikisi. Kreminin böyle gerçekten sakinleştirici bir etkisi var. Yani sabaha görebiliyorum bunu, böyle cildim daha normalleşmiş oluyor. Yağdan da zaten detaylı bahsetmiştim gene, şimdi bahsetmeme gerek yok. En beğendiğim yüz yağlarından bir tanesi. Evet, bir sonraki ürüne geçelim. Yine Celenes markasının göz kremini seçti. E, bunu neden favorilere koymadım falan diyenler oldu. Çünkü bu birazcık parfümlü bir ürün. Aslında e, fiyatına göre çok güzel bir ürün bence. İçeriği falan da gayet güzel. Ama birazcık parfümlü geldi bana. O yüzden e, favorilerime koymadım. Yani favorilere ben gerçekten tekrar tekrar alacağım ürünleri koyuyorum arkadaşlar. <laughs> Onu söyleyeyim, hani sırf denedim, beğendim, favorilere girdi değil yani. Tekrar tekrar alacağım ürünleri ben favorilere koyuyorum. O yüzden zaten üç ayda bir çekiyorum o videoları. Bu göz kremini de beğendim. Yani bir göz kremi dosyası falan çekecek olsam bu girer beğendiğim göz kremleri arasında. Ama birazcık parfümlü olduğu için e, tekrar almayacağım yani. Başka bir şey denerim diye düşünüyorum. Yoksa dediğim gibi fiyatına göre güzel bir ürün aslında. Yani bu fiyata bulabileceğiniz güzel ürünlerden bir tanesi. Nemlendirme olarak başarılı. Hani birazcık aydınlatıcı etkisi var ama böyle kırışıklıkları falan geçirmesini beklemeyin. İçerisinde anti-aging içerikleri yok çünkü.
Bir tane de dudak kremi seç benim için. Hadi.
Tamam, teşekkür ederim.
Artık sonlara yaklaşıyoruz. Dudak kremi olarak da yine Missha'nın Tonight Brilliance Lip Balm'ını seçti Fiko. Bu da yine seramidli güzel bir dudak kremi. Ben çok severek kullanıyorum bunu. Kokusu da güzel bu arada. Böğürtlen gibi bir kokusu var sanırım. Öyle açıklayabilirim yani. Ve bunun içerisinde de seramitler bulunuyor. O yüzden dudakların böyle çok yıpranmışsa iyi gelecektir gerçekten. Tek sevmediğim şey biraz fazla parlak. O yüzden ben gece sürmeyi tercih ediyorum. Gündüz çok tercih ettiğim bir dudak balmı olmadı. Güzel, kesinlikle güzel. Bunu da çok beğendim.
Sivilce kurutucu olarak hangisini kullanabilirim Fikret? Bunu mu? Teşekkür ettim.
Ve de e, sivilcelerim üzerine sürmek için de Skin and Lab markasının Medicica Clear Spot Jel'i. Bu zaten içerisinde salisilik asit, laktik asit ve santalle içerikleri olan çok güzel bir kurutma jeli. Ben bunu bayılarak kullanıyorum. Bitmek üzere. Tekrar alacağım hatta. Şuraya süreceğim. Şurada. Şurada şişliği geçti ama mesela izleri falan da yok etmeye yardımcı oluyor bu arada. İki tane sivilcem daha var. Şurada izlerim var. Onlar için sabah böyle işte tamamını yağlı bir serum kullanıyorum. İstiyorsanız sabah rutinimi de çekebilirim ama hani buraya yükler miyim bilmiyorum. Instagram'a yüklerim diye düşünüyorum. Son zamanlarda yaptığım cilt bakım, sabah cilt bakım rutinini oraya yüklerim diye düşünüyorum. Oradan takip edebilirsiniz beni. Instagram T V'ye de bir sürü çünkü yeni video yüklüyorum. Bu karantina benim cildime iyi gelmedi ya. <laughs> Bilmiyorum, böyle hisseden var mı başka? Evdeyken kafayı yedi cildim ya. Çok ilginç. Evet, bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Sizden gelen yorumları da okumayı çok seviyorum. Bana neler yaptığınızı yazabilirsiniz. Dertleşmiş oluruz hem biraz. Bu arada benden istediğiniz videoları da lütfen aşağıya yazın yine yorum olarak. İşte sizin isteklerinize daha fazla önem vermeye çalışıyorum bu dönemde. Ve sanırım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek olan videolardan haberdar olmak için lütfen abone olmayı ve e, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Benzer içerikler görmek isterseniz. Aa, Fiko da geldi. Videoma konuk olduğun için teşekkür ederim. Seni daha çok seviyorlar biliyorsun değil mi benden? Ha? Seni daha çok seviyorlar. Ürünlerimi seçtiğin için çok teşekkür ederim Fiko. Hı, evet. <laughs> Teşekkür ederim bana yardımcı olduğun için. O zaman sizi kocaman öpüyoruz. Tamam, gidiyoruz. Hoşça kalın.